niyaz. Nedir küçük bir tohumun kaderi? Nedir? Kim görebiliyor bakınca ona? Acab bir tohumcuk neye gebedir? Neden sır vermiyor kader insana? Rabbim kat kat esrar perdesi altında kalan, her şeyin üstünde sati ve yalan, bir kabuk aldatıp beşeriyeti, bir bile taşının çarkından çıkan, kıvılcımlar kadar fani ömürsüz cılız ışıklarla otup gider. Üstelik vermişken nice peygamber, evliya, asmiya, meçhulden haber. Kaderin kapısı kilitli hala. Her şeyin derunu gizli bir mahzen. Kader lütfederse yaban incirlerine, kayalar üstünde bir hayat verir. Eğer dilemezse o bir tohumu, bir tırtıla veya kuşa yedirir. Hem de en bir toprağın olduğu yerde. Çünkü her tohum gebe değildir başka bir ferde. Yalnız kendi nefsini taşır bazısı. Ama öyle yazılmışsa yazısı, Kimi bazen milyonlara yüklenir, Ardından neslinin ummanı gelir. İnsan da bir tohum, His de, fikir de, Eğer bunlar için Rabbim diler de, engin bir bereket takdir ederse neye bağlı olur her biri en son kim sığdırabilir bunu idrake hiç kimse hiç kimse aciz bir kulun olduğuma bakmayıp Rabbim nasıl bir davaya giriştim aman fakat ümit ederim sahibi kerem olan senden salahı hal bana ihsan sonra bütün his ve düşüncelerimi şerefli rızan ile kılıp meluf ve beraber ve içine dercelediğim kelimelerin kendine dost edin dost olarak seçtiğin büyük peygamber hakkında ısrarla çalıştığım his ve fikirler senden engin bir ilhama masar olsun dilerim ve içine dercelediğim kelimelerin bir hudut bereket olsun kaderinde onun ümmetiyle birlikte bu fakirede Öyle bir imanlı tesessül bereketi ver ki ardından iman kafileleri ta ebediyete varsın. Rahmeti her şeyi aşmış olan sen kerem sahibi Allah'sın. Lütuf sahibi Allah'sın.